Merhaba arkadaşlar. on üçüncü dersimiz İslamiyet doğuyor. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dönemi beş yüz yetmiş bir altı yüz otuz iki. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem beş yüz yetmiş bir yılında Mekke'de doğdu. Gençliğinde güvenilir olmasından dolayı Muhammedül Emin olarak ne olmuştur? Anılmaktadır. O birçok davranışıyla ne olmuş? Ee, İslamiyet'ten önce de insanlara örnek olmuştur. İslamiyet doğmadan önce Mekke ve civarında yaşanan çok kötü olumsuzluk, olumsuz olaylar var. Bu olaylardan birkaç tanesini örnek verecek olursak, kız çocuklarının diri diri gömülüyor olması, putlara tapıyor olmaları, kan davası güdüyor ve kabilecilik yapıyor olmaları, insanları köle olarak haksızca alıp satıyor olmaları, yani bu döneme kısaca cahiliye dönemi denmiştir. Cahiliye dönemi denmektedir. İşte zaten Hazreti Allah ne yapıyor? Böyle sapıtmış, yoldan çıkmış insanlara, kavimlere uyarıcı olarak peygamberler gönderiyor. İşte Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem altı yüz on yılında ilk kez vahiy gelerek peygamberlikle görevlendiriliyor ve Mekkelilere İslamiyet'i tebliğ etmeye başlıyor. Peygamberimize ilk inanan kişi Hazreti Hatice radıyallahu anh oluyor. Yani peygamberimizin eşi biliyorsunuz. Daha sonra ilk önce en yakınındaki insanlar peygamberimize ne yapıyorlar? İnanıyorlar. Hazreti Ali, Hazreti Ebubekir gibi insanlar. Ve tabi İslamiyet'in yayılmaya başlamasıyla Mekke'deki kafirler ne yapıyor? Müslümanlar üzerinde baskı kurmaya başlıyor. Bir de şöyle diyelim, İslamiyet herkesin eşit olduğunu söylüyor ve hiç kimsenin ne mal mülk olarak ne işte beyaz olması, zenci ol-, yani siyahi tenli olmasından dolayı birbirinden üstün olamayacağını söylediği için kafirler bunlara karşı gelerek Müslümanlar üzerinde baskı kuruyorlar. Bunun üzerine Hazreti Allah'tan gelen vahiy üzerine altı yüz yirmi iki yılında hicret, bu tarihi de unutmayacağız. Üç tane tarih söyledik. Peygamberimizin doğduğu tarih, peygamberliğin geldiği tarih ve Mekke'den Medine'ye yapılan hicret. Bu olayın sonucunda Müslümanlar bir devlet kurup güç kazandılar. Peygamberimiz de devlet başkanı oluyor. Devleti de, e, adı da Medine İslam Devleti olarak adlandırılacak. Mekkeliler tabi hızını alamıyor. Medine'de de Müslümanları rahat bırakmıyorlar ve Medineliler üzerine ne yapacaklar? Çeşitli seferler, savaşlar düzenleyecekler.
İşte bu savaşlardan birincisi Bedir Savaşı. Üç tane savaş var zaten. Bedir, Uhud, Hendek savaşları. Dolayısıyla Bedir Savaşı'nı Müslümanlar kazanıyor. Savaşlar genellikle ismini yapıldığı yerden alır. Bedir kuyuları çevresinde yapılıyor ve bu savaş Müslümanların kazandığı ilk zafer. Burada şunu söyleyelim. Bu savaşta birçok esir alınıyor. Peygamberimiz esirlerden bir kısmını fidye karşılığında serbest bırakırken fakir olan esirleri de on tane Müslümana okuma yazma öğretmeleri karşılığında serbest bırakıyor. Dolayısıyla bu da Peygamberimizin eğitime vermiş olduğu önemin göstergesi diyeceğiz. Böyle paragraf içerisinde bu tarz bilgiler veriliyor ve bundan yola çıkarak hangisine ulaşılabilir diye sorular gelebiliyor. Bunu gördüğümüzde Peygamberimizin eğitime verdiği önemi e, vurgulan, e, vurgulamaktadır diye aklımıza gelecek. İkinci savaş, savaş Uhud Savaşı. Bu da Uhud Dağı'nın eteğinde yapılıyor biliyorsunuz. Peygamberimiz Uhud Dağı'nın eteğine okçular yerleştirmişti. Peygamberimizin sözünü okçular dinlemediler. Yani her ne olursa olsun bulunduğunuz yeri terk etmeyin diye söylemişti. Onlar da savaşı Müslümanların başlangıçta kazandığını görerek yerlerini terk edip aşağıya inmelerinden dolayı düşman arkamızdan saldırdı ve savaş yenilgiyle sonuçlanmış oldu. Bu da Peygamberimizin emirlerine itaat etmemenin e, nasıl bir sonuca neden olduğunu yorumlayabiliriz. Hendek Savaşı, üçüncü savaş. Bu Hendek Savaşı denmesinin nedeni Medine şehrinin etrafı İranlı olan Selman-ı Farisi adlı bir sahabenin neyle söylemesiyle, kendi ülkesinde böyle bir savunma sisteminin olduğunu söylemesiyle şehrin etrafı hendek yani çukurlarla çevriliyor ve Medineli kafirler geliyor ve savaştan herhangi bir sonuç alamadan geri dönmek zorunda kalıyorlar. Ve bu Hendek Savaşı son savunma savaşımız. Müslümanlar son kez savunma halinde. altı yüz yirmi sekiz yılında ne oluyor? Çok önemli bir olay var. Bu olay Hudeybiye Barış Anlaşması. Dolayısıyla bu anlaşmayı hiç unutmuyoruz ve şu sonucunu: Mekkeliler Müslümanların varlığını resmen tanıdılar. Bu cümleyi hiç unutmuyoruz. Yani Hudeybiye Barış Anlaşması deyince Müslümanlarla kafirler arasında imzalanan ilk anlaşma. Sen bir kişiyle ya da bir devletle anlaşma imzaladığında o devleti ya da o kişiyi ne yapmış oluyorsun? Hukuken ya da resmen tanımış oluyorsun.
altı yüz otuz, tabii kafirler bu anlaşmayı bozuyor. Bu anlaşma on yıllık bir anlaşma olarak yapılıyor. Ve bunun üzerine Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem altı yüz otuz yılında Mekke'yi fethediyor ve altı yüz otuz iki yılında da veda haccını yaparak veda hutbesini okuyor ve vefat ediyor. Hazreti Muhammed'in vefatından sonra Müslümanları, Müslümanlar seçim yaparak kendi yöneticilerini belirlediler. Bu yöneticilere halife adı verilmektedir. Dikkat edin, orada seçim yaparak diyor. Seçim yapıldığı için yöneticiler belirlenirken dört halife dönemine Cumhuriyet dönemi de denmektedir. Cumhuriyet dönemi de denir. Ve diğer sayfamıza geçiyoruz. Şimdi dört halife döneminde neler yapılmış kısaca onlara bakalım. Hazreti Ebubekir dönemi radıyallahu anh ilk halife biliyorsunuz. altı yüz otuz iki altı yüz otuz dört yıllarında iki yıl halifelik yapmıştır. Bu dönemde Peygamberimizin vefatından sonra ortaya yalancı peygamberler, kendini peygamber olduğunu iddia edenler ortaya çıkmış ve ne oluyor? Yalancı peygamberler ortadan kaldırılmış. Kur'an-ı Kerim kitap haline getirilmiş. Kur'an-ı Kerim ne oluyor? Kitap haline, kitap haline ne oldu? Getirildi diyoruz. Ve bazı yerlerde zekat vermek istemeyen kişiler olmuş. Hazreti Muhammed vefat etti, artık zekat da vermiyoruz diyenler, onlar ortadan kaldırılıyor ve fetihler devam ediyor. Hazreti Ömer dönemine gelince on yıl sürüyor. altı yüz otuz dört altı yüz kırk dört. Bu dönemde İslam devleti e, kurumsallaşıyor, çeşitli kurumlar ortaya çıkıyor. Mesela buna baktığımızda ilk kez Arap Yarımadası dışına fetihler yapılıyor. Ne diyelim? Arap Yarımadası dışına fetihler yapılıyor. Topraklar genişlediği için ne oluyor? Ülke illere ayrılıyor. İllerin başına vali ve kadı atanıyor. Şöyle yazalım. İllere ayrıldı. İllere ne atandı? Vali, il yöneticisi ve kadı. Kadı deyince hakim günümüzdeki anlamda, yani hukuk alanında bir teşkilatlanma olduğunu, siyasi alanda bir teşkilatlanma olduğunu görüyoruz. Aynı zamanda Beytül Mal denilen devlet hazinesi kuruldu. Ekonomik alanda bir teşkilatlanma, Beytül Mal denilen. Ayrıca bu dönemde Hicri takvim yapıldı. Biliyorsunuz Hicri takvime göre başlangıç Hazreti Muhammed'in Mekke'den Medine'ye göç ettiği altı yüz yirmi iki yılıdır ve Bizans'la da bu dönemde mücadele ne yapıldı? Yapılmış oldu. Bizans'la mücadele. Hazreti Osman radıyallahu anh dönemi deyince altı yüz kırk dört altı yüz elli altı, yani on iki yıl sürmüş. Bu dönemde hemen ilk aklımıza gelecek şu: Kur'an-ı Kerim çoğaltıldı. Yani İslam toprakları büyümüş, genişlemiş. Dolayısıyla yeni fethedilen yerlerde de İslamiyet hızla yayılıyor. Oradaki insanlar da Kur'an-ı Kerim görsün diyerekten Kur'an-ı Kerim çoğaltılıyor. İlk İslam donanması kuruluyor ve Kıbrıs adası ele geçiriliyor ve vergiye bağlanıyor. Donanma deyince aklımıza savaş gemilerinden oluşan deniz gücü. Donanma, Bizans'la fetihler yapılıyor, Kıbrıs fethediliyor ve vergiye bağlanıyor. Yani devletin sınırları genişliyor, ekonomik olarak ne oluyor? Gelişme sağlanmış oluyor diyoruz. Ayrıca bu dönemde Orta Asya Türkleriyle e, iyi de olmasa e, komşu olunuyor ve ilişkiler başlıyor. Orta Asya Türkleriyle komşu olunuyor. Ama ilk komşuluk iyi bir komşuluk değil. Türklerle komşu olunuyor. Hazreti Osman döneminin sonlarına doğru Hazreti Osman'ın zaten şehit edildiğini biliyoruz. İşte diyorlar ki Hazreti Osman kendi taraftarı olan, kendi e, aşiretinden, kabilesinden olan kişilere ayrıcalık tanıyor diyerekten ne yapacaklar? Hazreti Osman'ı şehit edecekler. Son olarak da Hazreti Ali radıyallahu anh dönemi deyince son halife biliyoruz. Hazreti Ali döneminde hiç fetih yok. Müslümanlar arasında görüş ayrılıkları ortaya çıkıyor ve bu ayrılıkların sonucunda Müslümanlar üç gruba ayrılacak. Bunlardan bir grup Hazreti Ali taraftarları, bir grup Hazreti Muaviye taraftarları, Diğer bir grup da bu ikisini de bu ikisine de karşı çıkan ya da bu ikisine de kızan hariciler olarak ne olacak? Üç gruba ne olacak? Ayrılacak diyeceğiz ve Hazreti Ali ile birlikte dört halife dönemi sona ermiş oluyor. Daha sonra Emevi İslam Devleti kuruluyor. Hazreti Muaviye tarafından bu devlet zaten ne olacak? Kurulacak. Diğer sayfamızda görüyoruz. Emeviler dönemi altı yüz altmış bir yedi yüz elli. Kurucusunun Hazreti Muaviye olduğunu görüyoruz. Bu dönemde halifelerin seçimle belirlenmesi uygulamasından vazgeçilip halifelik saltanata dönüştü. Yani babadan oğula geçmeye başladı. Saltanat deyince yönetimin ne olması? Babadan oğula geçmesi anlamına geliyor. Bu dönemde Orta Asya'da ilk fetihler başlıyor. Türklerle ilişkiler ne oluyor? Daha da sertleşiyor. Araplarla Türkler arasında sert mücadeleler yaşanıyor. Emeviler Türkistan, Hora-, Horasan ve Maveraünnehir gibi yerleri, bunlar Türklerin yaşadığı topraklar, fethediyorlar. Kuzey Afrika'da önemli fetihler yapılıyor. Müslümanlar ilk kez İspanya'ya geçiyor. Daha sonra bu Emevilerin bir kolu İspanya'da ne yapacak? Endülüs Emevi Devleti'ni kuracak. Göreceğiz. Endülüs Emevi Devleti ne olacak? Kurulacak. Emeviler döneminde İslam Devleti'nin toprakları bu kadar büyümesine rağmen Arap milliyetçiliği politikası uygulamışlar. Yani Arapları diğer Müslümanlardan daha üstün görmüşler. Diğer milletlerin Müslümanlarından, diğer milletlerden daha üstün gördüklerinden dolayı ne olmuş? Bu dönemde İslamiyet aynı oranda artmamış. Yani sınırlar çok genişlemiş olmasına rağmen Müslüman olan insan sayısı ne olmuş? O derece artmamış. Bu durum toplumda birlik ve beraberliğe de zarar veriyor. Bu dönem, bu dönemde Arapça resmi dil ilan ediliyor. İlk Arap parası bastırılıyor. Emevilerin Müslümanlar arasında ayrımcılık yapması isyanların çıkmasına ve devletin yıkılmasına neden oluyor. Emevi topraklarında yaşayan Abbasi halifesi ya da Abbasi aşireti ya da kabilesi ne yapıyor? Abbasi devletini kuracak. yedi yüz elli bin iki yüz elli sekiz. Abbasiler yedi yüz elli bir yılında Talas Savaşı'nda ne yapıyor? Çin ile savaş yapıyor. Bu savaşta Türkler ne yapacak? Abbasiler tarafını tutacaklar ve bu savaşta savaşın Abbasiler tarafından kazanılmasında önemli bir etken olacaklar. Bu savaştan sonra Abbasiler e, Türklere karşı iyi, iyi davranmaya başlayacaklar ve Türkler arasında da İslamiyet ne olacak? Hızla yayılacak diyeceğiz. Bu dönemde gördüğümüz gibi hoşgörülü bir yönetim uygulandı. Yani Emevilerin izlemiş olduğu Arapları diğer milletlerden üstün görme politikası, yani ayrımcılık politikasına son verildi. Böylelikle toplumda bütünlük, toplumsal bütünlük sağlandı. Bu durum Türklerin Müslüman olmasını da hızlandırdı diyelim. Abbasilerin Türklere önem verdiğini gösteren örnekler yazalım. Hemen idari işlerde, idari alanda Türkler önemli görevlere geldiler. Alanda Türkler görevlendirildi. Özellikle ordu, ordu teşkilatında, orduda görev aldılar ve hatta sınır boylarının korunması için sınır boylarına alındı diyelim. Avasım denilen ordugah, yani askeri amaçlı şehirler kuruldu ve dolayısıyla bu dönemde Abbasilerin izlemiş olduğu hoşgörülü politika, iyi ilişkiler gelişmesine neden oldu. Türkler hem Abbasi ordusunda hem de ülkenin çeşitli idari teşkilatlarında önemli görevlere getirildiler. Abbasiler döneminde fetih çok az oldu fetihler ama bakıyoruz ki bu dönemde İslamiyet çok hızlı bir şekilde yayılmıştır. Bunda da Abbasilerin bu kendilerini üstün görme, Emevilerdeki üstün görme politikasını terk etmeleri önemli olmuştur. Abbasiler bilim, sanat ve kültür alanında önemli faaliyetlerde bulundular. Bağdat o dönemde en önemli bilim merkeziydi. Kütüphaneler, eğitim yuvaları, medreseler açıldı. Eski Yunan eserleri Arapçaya çevrildi. Tıp, astronomi, matematik, felsefe gibi bilim dallarında da eğitim verildi. Abbas halifeleri yapılan bilimsel çalışmaları desteklediler. Mesela Abbasi halifesi Memun tarafından Beytül Hikme denilen bir bilim merkezi kurulmuştur Bağdat'ta. Bu Beytül Hikme'de her türlü dinden, her türlü ırktan insanlar ne yapabiliyordu? Gelip bilimsel araştırma yapabiliyordu. Dolayısıyla Abbasilerin bilimsel çalışmalara ne kadar önem verdiğini buradan da anlıyoruz. Müslümanların ve Türklerin bu dönemde dünyadaki bilimsel çalışmalara önderlik ettiğini de görüyoruz. Şimdi aşağıda bakıyoruz, verilenlerin hangi halife döneminde yaşandığını boş bırakılan yerlere yazınız diyor. Gelişmeler, Divanı Cünd kuruldu. Bunu Söylemedik, söylemedik ama Hazreti Ömer döneminde şöyle demiştik. Devlet teşkilatlandı. Yani artık kurumları oluşmaya başlamıştı. Kur'an-ı Kerim çoğaltılarak önemli merkezlere gönderildi deyince Hazreti Osman dönemi demiştik. Hicri takvim kullanılmaya başlandı deyince bunu yazmıştık. Hazreti Ömer döneminde olmuş. Kur'an-ı Kerim kitap haline getirildi deyince Hazreti Ebu Bekir aklımıza geliyor. Şam valisi Muaviye ile savaş yapıldı denince Hazreti Ali dönemi aklımıza geliyor. Zaten Hazreti Muaviye'nin de ne demiştik? Ee, Emevi devletinin de kurucusu olduğunu, Beytülmal adlı devlet hazinesi kurulmuş deyince bunu yazmıştık. Hazreti Ömer dönemi. Bizanslılarla Yermük Savaşı deyince Hazreti Ömer dönemi olduğunu ne yapıyoruz? Yazıyoruz. Dolayısıyla bu etkinliğimizi de böyle yapıyoruz. Aşağıdaki etkinliğe geçiyoruz. Aşağıdaki öğrencilerin sorduğu soruları evet ya da hayır şeklinde cevaplayınız. Hemen Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem İslam dinini yalnızca Mekke'de mi tebliğ etti? Hayır. İlk önce Mekke'de tebliğ etti. Daha sonra tüm dünyada. İki. Müslümanlar Bedir, Uhud ve Hendek savaşlarında galip geldiler mi? Hayır. Bedir ve Hendek'te galip geldiler. Uhud'da başlangıçta galiplerken e, kaybettiler. Üç. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra Müslümanların lideri olan kişilere halife mi denirdi? Evet demiştik. Ve diğer sayfamızdan birkaç tane soru çözelim. üç. üçe bakalım. Aşağıdaki savaşlardan hangisi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin katıldığı savaşlar arasında yer almaz? Bedir, Uhud ve Hendek ilk savaştı ve Peygamberimizin sağlığında yapılan savaşlardı. Ama Sıffin Savaşı Hazreti Ali ile Hazreti Muaviye arasında yapılan savaşın adıdır. Bunu da yeri gelmişken söyleyelim. Dörde bakalım. Aşağıdaki öğrencilerden hangisinin Abbasiler ile yanlış bir bilgi verdiği söylenebilir? Yanlış bir bilgi diyor. Bir, Orta Asya'nın tümünü ele geçirmişler. Dursun. Türklerden özel bir ordu kurup Türklere devlet idaresinde önemli görevler vermişler. Doğru. Eliyoruz. Biz yanlış olanı arıyoruz. C. Halka adil ve hoşgörülü davranmışlar. Doğru. Biz yanlış olanı arıyoruz. Eledik. Bilim ve kültür alan ve sanat alanında önemli çalışmalar yapmışlar. Doğru. Ama Orta Asya'nın tümüne değil bir kısmına demiş olsaydı ne yapacaktık? Doğru kabul edecektik. Evet arkadaşlar, on üçüncü dersimizin de sonuna geliyoruz. Hepinize başarılar diliyorum.